İstanbul'un en güzel tarihi semtlerini geziyoruz video serimizin bu bölümünde Kuzguncuk'tayız. Kuzguncuk İstanbul'un Anadolu yakasında Üsküdar ilçesinde yer alan güzel mi güzel tarihi bir semt. Benim de duyduğumda çok merak ettiğim Kuzguncuk adının kökeniyle ilgili görüşlerden biri semtin adının Hirosokeramos olduğu ve altın kiremit anlamına geldiği şeklinde. Bir diğer söylenti ise semtin eskiden Kosinitsa olan adının bozularak Kuzguncuk olduğu şeklinde. Evliya Çelebi'ye göre ise bu isim Fatih Sultan Mehmet zamanında buraya yerleşmiş Kuzgun Baba adlı veliden kaynaklanan bir isim. Kuzguncuk İstanbul'un Asya kesimindeki ilk Musevi yerleşim bölgesi. Geçmişte gayrimüslim nüfusun Müslüman nüfustan fazla olduğu bir semt Kuzguncuk. Ee, Kuzguncuk'un Avrupa Musevileri tarafından kutsal topraklara varmadan önceki son durak olarak kabul edildiği ve herhangi bir nedenle vaat edilmiş topraklara gidemeyenler için hiç değilse Kuzguncuk'a yerleşip orada ölmeyi ve gömülmeyi vasiyet ettikleri biliniyor. Kuzguncuk geçmişte Müslüman nüfustan daha fazla gayrimüslim nüfusun yaşadığı bir yer. Biri Ermeni, biri Rum kilisesi olmak üzere iki kilise, bir havra, bir de cami var burada. Caminin inşa edildiği arsa Ermeni kilisesi tarafından verilmiş. Kuzguncuk aslında tam bir hoşgörü semti çünkü iskelenin temel karşısında yer alan Sörp Kirkor Kilisesi, bahçesindeki yeni cami ve İcadiye Caddesi'ndeki Bet Yaakov Sinagogu bu üçlü yan yana ve hep birlikte hoşgörüyü simgeliyorlar. Kuzguncuk'u Kuzguncuk yapan köy içi dokusu bugüne kadar geçirdiği yangınlara rağmen ayakta kalabilen, e, tabii ki sıralanan e, tarihsi, tarihi sıra evleri, tek evleri ve köşkleri. Kuzguncuk aynı zamanda boğaz boyunca uzanan güzel boğaz yalılarıyla da meşhur. Bunların en göze çarpanı uçuk pembe renkli pembe yalı veya Macarlar yalısı olarak adlandırılan yapı.
Kuzguncuk'un tarihini anlatırken biraz yorulduk. O yüzden biraz soluklanalım ve kahvemizi içelim. Buradaki güzel kafelerden birinde ve gördüğünüz gibi Kuzguncuk kedileri. Kuzguncuk'un kedileri çok meşhur ve çok güzeller. Her köşede kedi var ve dolayısıyla dikkat edin. Kuzguncuk, evet, gezmeye başlayalım. Birbirinden güzel butik dükkanları, ufak ama lezzetli restoranlarını, Kuzguncuk'un kafelerini, sanat, her yerde sanat var Kuzguncuk'ta.
Ve tabii ki tarihi eczanesi benim en hoşuma giden yerlerden bir tanesi Kuzguncuk'ta. Kastamonu pazarı mesela. Kastamonu pazarı her cumartesi kuruluyor ve taze ürünler geliyor. Burada alışveriş yapabiliyorsunuz Kastamonu lezzetleriyle beraber. Aktar, ben Kuzguncuk'a her geldiğimde mutlaka Aktar'a uğruyorum.
Ve şimdi sıra geldi Kuzguncuk'un lezzetlerini tatmaya. Tarihi Kuzguncuk fırınına geldik.
Mantarımız var.
Hangisi? Ha öyle mi?
Bunlar buraya özel ürünler. Dünyada başka hiçbir yerde yiyemezsiniz. İçlerinde un ve yağ yok. Tamamen fındık, kakao ve fındık. Tamamen antep fıstığı, tamamen ceviz.
Bu neli?
Onda şeker de yok. Hurmayla tatlandırıyoruz. O da komple fındık. Bunun ismi de prenses. Bunda da un, yağ, şeker yok. Belçika çikolatası ve kavrulmuş fındık parçacıkları var içerisinde.
Şey de çok güzelmiş bunlar. Teyzeler de çok güzelmiş. Bunları beğendim ben ya. Şimdi dönüşte yiyelim.
Kurabiye değil mi?
Evet, buraya özgüymüş de.
Kurabiye denince üzülüyorlar. İsmi Kuzguncuk mantarı.
Kuzguncuk mantarı. Güzel. Ekmekler de güzel görünüyor. Ekşi mayalı. Şunlar.
Diyez ekmeği onlar da. Dünyada genetiğiyle oynanmamış bir iki buğdaydan bir tanesi. Yerli tohum, ilaçsız tarım. Yiyebileceğiniz en sağlıklı ekmek. Kendi un ekşi mayasıyla yapıyoruz. Türkiye'nin en orijinal iki çay yapıyoruz.
Ha, ondan da alacağım. Geleceğim. Ve Kuzguncuk'ta ekmek teknesindeyiz. O zamanlar dizisi çekilmişti. Hatırlarsınız bayağı da ünlüydü. Küçüklüğümüzün geçtiği ekmek teknesi burada. Nail Körevi. Girişi çok şıktı ama pandemi nedeniyle yalnızca servisi açık şu an. İçerisi açık değil.
Söyle. Demir var. Demir para kalmış Seher abla.
Neyse şu an kilisenin bahçesinde ciddi anlamda yani yağmur mu yağıyor desek yağıyor çünkü diğer taraftan da baktığımızda görüyor musunuz yağıyor ama burada hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey yok. Şurada yağmur yağıyor, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok ilginç. Bahçenin bir bölümünde diye düşündük ama yağmur altında Kuzguncuk Bostanı'na giriyoruz.
Bostana giriyoruz. Şu an bostandayız. Böyle.
Biberleri görüyor musun Melis? Biberler. Bak biberler büyümeye başlamışlar.
Bakın burada biberler var. Büyümeye başlamışlar.
Herkesin alanı var burada numaralara göre.
Burada bir sürü biberler var. Bakın burada da biberler var. Bu tarafta ne var hala? Bu tarafta biber.
Domates var.
Bakın çiçekler.
Şimdi biber mevsimi bak. Evet çiçek, onlar tohumları. Bak çiçeklere bak.
Bakın burada çiçekler var. Daha sonra mesela burada da çiçekler var.
Korkuluk göreceğiz. Bostan korkuluk.
Ben korkuluğu göstereceğiz. Bakın ay çiçekleri var orada.
Evet.
Nerede ay çiçekleri? Bir dakika, buradan görünmüyor ki. Bakın ay çiçekleri. Bir bostan korkuluğu.
Bak ama üç tane var. Görüyor musun? Birinin elinde, elinde kova var. Kekikler var. Melis.
Dur. Bakın burada bostan şeyleri var.
Onlar yine kekik yaban.
Biri elinde kova tutuyor.
Biberi olabilir.
Diğeri de elinde kova tutuyor. Hepsi elinde kova tutuyor.
Domateslere bak Melis.
Burada mesela domatesler var. Ama daha büyük büyümeye başlamamış.
Domates hiç gördün mü sen? Bak domates böyle bak böyle toplanıyor.
Bakın burada bir domates var.
Bu ne? Mısır. Bak burada bu da mısır. Mısırları görüyor musun?
Bakın burada mısırlar var. Öyle. Burada çiçekler var.
Görmedim deme bak hepsini görüyorsun.
Şunu şöyle birazcık küçültürsek eğer tamam güzel olacak ama şu kamera nerede ha? Çekiyoruz. Dur, ayarını çekelim.
Keşke şapkanı alsaydın. Gel.
Bakın arkadaşlar burada da bir
Bu neydi Özlem? Şu kara şey dolması ne yapılıyor onlar? Kara lahana bak, kara lahana. Hmm.
burada karalahana. Bakın arkadaşlar burada çilekler var.
Bu senin için inanılmaz bir deneyim Melis. Bunu yazabilirsin şurada.
Çok güzel bir orman.
Ayakkabımın hepsi kum doldu. Onları boşaltacağım birazdan.
Yanlış ayakkabı giydim Elif.
Evet, burada çok güzel bir alan var.
Köpekleri çekebiliriz.
Bakın Fiko. Daha sonra daha sonra boncuk. Sarı. Hepsi buradalar. Ve halam.
Hepsi orada.
Daha sonra buralarda böyle çok güzel yerler var. Bisiklet var orada.
Bisikletimi çekiyor.
Köpekler çok tatlılar. Daha demin şurada küçük bir yaramaz oturuyordu. Kaçtı kediyle birlikte. Orada bir tane beyaz uykucu var. Öyle.
Bostan Kafe. Kuzguncuk'ta Bostan Kafe'de oturduk. Kahvemizi içiyoruz. Ve bakar mısınız mis gibi yemyeşil. Sakin, sessiz, sigara içilmiyor. Burada çalışacağım biraz. Fiyatları da birazdan inceleriz. Şöyle bir göz atalım ona. Yemek de var. Kahvaltı. Tost. Atıştırmalık. Çok güzel bir yer ya. Kuzguncuk. Keyifli olsun.
Nefis. Ne kadar ince ve güzel. Güzelliğe bak. Mis mis. Hadi afiyet olsun. Lezzetli bir döner yemedim. Muhteşem. Açık ayranla manda yoğurduyla yapılmış. Buraya mutlaka gelmelisiniz. Kuzguncuk'tayız. Ve burada Umay. Umay merhaba. Al. Her şey gayet temiz ve gayet titizlikle yapılmış. Biz de silelim. Ve tiramisu'muzu yiyelim. El yapımı tiramisu. Dezenfektanımız da var. Çaylarımız da çok güzel. Kuzguncuk'tayız. Kuzguncuk'a geldik. Afiyet olsun. Pastamızı yiyoruz. Güzel mekanda muhteşem bir tiramisu yiyorum şu an. Yaz akşamları için inanılmaz hafif bir tatlı. Afiyet olsun. Hmm. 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 Love it. Evet, İstanbul'un en güzel tarihi semtlerinden birinde Kuzguncuk'ta günü bitiriyoruz. Çok güzel bir gün geçirdik. Gezdik, çok güzel lezzetler tattık ve muhteşem bir gün batımıyla günü sonlandırıyoruz. Daha nice nice böyle günler olsun dileyelim. Evet, bir başka İstanbul semtinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Güzel manzarayla baş başa bırakıyorum sizi.